Musul'da Nüfus ve Konut Sayımı Medya Komisyonu nüfus sayımı ile ilgili hazırlıkları ele almak üzere Kültür, Sanat ve Miras Evi Kurumu'nda bir panel düzenledi. Panelde Musul İstatik Müdürü Nofal Süleyman, Medya Komisyonu Başkanı Ali Mahmut Hasan, Hükümet dairelerinin medya direktörleri ve Musul'daki Irak Gazeteciler Sendikası temsilcileri hazır bulundu. Panelde 20 ve 21 Kasım'da yapılması planlanan genel nüfus sayımına ilişkin hazırlanan medya planı tartışıldı. Musul Üniversitesi Medya Müdürü Muhammed Azım, genel nüfus sayımına aktif katılım sağlanmasının zorunlu olduğunu belirtti.
الحقيقة نحن في جامعة الموصل نؤكد دعمنا للتعداد العام للسكان.
Bizler Musul Üniversitesi kadrosu olarak genel sayımı destekliyoruz. Bu konuda Musul Üniversitesi'nin sosyal medya hesapları aracılığıyla katılımın ne kadar gerekli ve önemli olduğunu paylaşıyoruz. Tüm halkımızı genel sayıma katılmaya çağırıyoruz.
Musul'daki Danışma Kurulu Başkanı ve Nüfus Sayımı Genel Sorumlusu Mahir Sephansa, vatandaşlara nüfus sayımı sürecinde evlerinde bulunmaları çağrısında bulundu.
حقيقة القوات الأمنية مستنفرة والمؤسسات الدولة مستنفرة لإنجاح عملية التعداد.
Gerçekten güvenlik güçleri ve devlet kurumları nüfus sayımının başarılı bir şekilde gerçekleşmesi için seferber olmuş durumda.
سبق وأن حصلنا على المركز الأول في التعداد التجريبي، والآن نسعى للحصول على المركز الأول في التعداد الذي سيبدأ يوم 15 من هذا الشهر وسيستمر لحد 12.
Bundan önce yapılan deneme sayımında Musul ilk sırada, bu ay yapılması planlanan gerçek nüfus sayımında da birinci sırada yer almasını hedefliyoruz.
Musul İstatik Müdürü Nofal Süleyman, genel nüfus sayımı için düzenlenen eğitim kurslarının tamamlandığını ifade etti.
احنا اكملنا استعداداتنا بشكل كامل.
Genel sayımla ilgili tüm hazırlıklar ve sayımla ilgili düzenlenen eğitim kursları tamamlandı. Kurslarda 8.000'den fazla kişi eğitim aldı. Sayım günü için gerekli olan tüm plan ve teknik teçhizatlar hazır durumda. Bizler de heyecanla sayım gününün gelmesini bekliyoruz.